Hadi bismillah.
Alışveriş yapmıyoruz kızım. Hadi iyi günler.
Hayri Bey amca, benim Esma, Alize'nin halası. Hayri Bey amca.
Esma Hanım.
Evet. Merhaba. Müsait miydiniz?
Ne için?
İçeride konuşsak.
Avize kızım yok.
Biliyorum.
Serap torunum diyor.
Onu da biliyorum.
Kimin için geldiniz?
Sizinle konuşmak istiyorum ben. İçeride konuşsak.
Baştan söyleyeyim, avize kızım yok.
Tamam. Girebilir miyim?
Geç. Ayakkabıları çıkar.
Hayri Bey, Serap mı geldi?
Merhaba Kezban teyzeciğim.
Hoş geldiniz Esma Hanım.
Buyurun oturun.
Şöyle yapayım ben. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Ben size bir şey sormak istiyorum. Hani o yangından sonra size gelip teşekkür eden adam var ya.
Yangın mı? Hangi yangın?
Hangi adam?
Tamam, şöyle izah edeyim ben. Şimdi hani siz o gün şey demiştiniz ya, Kadir o yangından Esma'yı değil bir adamı kurtardı diye. Hatta sonradan o adam gelip size teşekkür etmiş. İşte o adam kimdi? Hatırlayabiliyor musunuz?
Düşünürsem hatırlarım da kesin.
Ben de mutlaka hatırlarım ama benim hatırlamam biraz uzun sürer söyleyeyim.
Tamam. O zaman ben size yardımcı olacağım.
Biliyor musunuz?
Yok.
Burnu biraz eğri gibiydi onun.
Ha.
Kulakları biraz kepçevariydi.
Ha. Öyle mi?
Şöyle gibi de değil gibi de.
Ama Hayri amcacığım siz de biraz net olun ama.
Bir bakayım. Ayo, bize gelen adam bu değildi.
Emin misiniz?
Evet, onun göz kapakları epey düşüktü.
Hatta boyu da uzun. Bir ayakları vardı kürek gibi.
Yani kolları da böyle vücuduna göre sanki bayağı uzundu.
Evet, evet kolları da.
Tamam. Saçları? Saçları nasıldı? Uzun muydu, kısa mıydı?
Saçları vardı. Vardı saçları. Benim gibi değil. Ya de uzun, uzun desem uzun değil. Kısa, kısa desem kısa da değil. Şey vardı böyle belirli şeyler böyle şey var.
Tamam. Adını hatırlıyor musunuz?
<laughs> Hatırlı. Mutlu. Yok değil. Baba Bahtiyar mı?
Bahtiyar mı?
Mutlu Bahtiyar.
Yok canım, Bahtiyar falan değildi. Şeydi, neydi? Mahmut olabilir. Mehmet de sanki.
Murat?
Murat dedin ya. Ha, Murat da yakın gibi sanki.
Yüzüne dair peki? Hani ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Burnunda bir ben vardı.
Ben. Şurada mı?
Bakayım ben, bakayım. Anlayamadım ben. Bak bakayım sen.
Ay şey bu ayol. Ay neydi? Hay Allah'ım ya Rabbim. Şey.
Kim bu Kezban?
Ay ne bağırıyorsun? Bekle hatırlayacağım. Ay Allah'ım ya Rabbim, tam dilimin ucunda söyleyeceğim.
Tamam, ben söyleyeyim. Notre Dame'ın kamburu.
Nereden çıktı bu adam ya?
Aa, kambur kambur dama mı çıkmış? Niye, neden acaba?
Ay yok, bu iş böyle olmayacak.
Ne zaman geldi bu adam?
Yani hiç mi bir şey hatırlamıyorsunuz? Ne bileyim, nasıl biriydi? Yani vücudunda böyle ayırt edici bir özellik yok muydu?
Ay şimdi bir dakika, bir şey hatırladım. Adamın boynunda hafif böyle kırmızımtırak bir doğum lekesi vardı.
Öyle mi?
Sonra bize geldiğinde bir telefon numarası bırakmıştı ama biz hiç aramadık.
Duruyor mu hala?
Bilmem. Siz bekleyin, ben gidip bir bakayım duruyor mu diye.
Bak baksın, baksın. Evet. Dedi istediğiniz zaman beni arayabilirsiniz dedi. Ama biz aramadık.
Konuştuğumuz gibi yani kimseye bir şey söylemezseniz çok sevinirim. Geldiğimi bilmesinler.
Olur mu öyle şey canım? Bizden sır çıkmaz.
Ay, ben zaten unuttum bile. Niye gelmiştiniz?
Harikasınız. Gerçekten çok yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
İyi günler. Hayri Bey, biz niye yemin ettik?
Aman boş ver. Zaten tutmayacağız ki. <laughs>
Madem tutmayacağız iyi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.